2 kilo taze fasulyenin uçlarını alın, bol suda 2-3 kere yıkayın. Suyunu süzdürün. 5-6 tane domatesin kabuğunu soyun. Domatesleri çok küçük doğramayın, ön pişirmede eriyip gitmesin, burası çok önemli. Fasulyeleri dilin. Tencereye çok değil 1 yemek kaşığı sıvı yağ koyun. Fasulyeleri dökün. Üstüne domatesleri koyun. Bir tencereye sığmazsa benim gibi ikiye bölün. En kısık ateşte başlayın, dibi tutmasın, burası da önemli. Sonra suyunu bırakınca ocağı açın ve fasulyelerin rengi hafif dönünceye dek kavurun. Piştikçe fasulyelerin yüksekliği gördüğünüz gibi azalacaktır. Kolay soğuması için geniş bir tepsiye dökün. İyice soğuyunca ince değil kalın buzdolabı poşetlerine koyun. Burası da önemli. Poşetlerin havasını alın ve sıkıca bağlayın. Kış ayları geldiğinde yapan herkese afiyet olsun.